Baba herkesi götürüyor.
Götürdü mü baba? Baba seni götürdü mü? Gel bakayım, kurban oldum.
Baba herkesi götürüyor abi, götürüyor.
Ne durumda ekonomi? Nasıl, babaya tapma var mı?
Çok iyi.
Çok iyi.
Yok baba iyi baba.
Yine tapıyoruz.
Baba çok güzel. Gene tapıyoruz abi. Ben sana, ben sana ne dedim?
Vazgeçmem o tapmaktan.
Kazanacak dedim. Geçen sene, geçen sene demedim mi?
Abimiz daha önce Bakırköy'de görüyorduk.
Dedim gelecek.
Tapana, tapan trollerden, tapan trollerden değil mi sana?
Evet aynı.
Tapan trollerdenim. Ya öyle güzel kabul ediyorsun ya işte, böyle seviyorum.
Aynen. <laughs> Baba baba.
Sevme ya, seviyorum.
Baba.
Ben trollüm deyince kabul ediyorsun.
Ben seviyorum abi, ben seviyorum abi.
Sen kimi seviyorsun? A K P'yi?
A K P'yi.
A K P'yi.
Erdoğan'ı da seviyorum, A K P'yi de.
Fanatik misin sen?
He.
Tutuyorsun böyle sağlam.
Tutuyorum.
Aman bırakma.
Kaçmasın.
Bırakma, seni kaçıracak.
<laughs> Sen de hiç buradan ayrılma.
Ben ayrılmıyorum.
Hep buradan. Hep C H P'nin yeri burası. Hep burada çek.
Niye, memleket C H P'nin mi?
Başka bir yere gidemiyorsun ki.
Gidiyorum ya oraya.
Eminönü'ne, Kadıköy'e.
Eminönü'ne ne gideyim? Troll dolu ya.
<laughs> Niye?
Satılmış troll dolu.
<laughs> Niye satılmış?
Adam saldıracak mı? Yiyecek.
Niye satılmış?
E para alıyor.
Niye satılmış?
Sen kaç para alıyorsun devletten?
Devletten ben emekli maaşımı alıyorum.
Ne kadar alıyorsun?
on altı buçuk.
on altı. Ne kadar kira veriyorsun?
He. Kiram yok. Kendi evim Allah'a şükür. Abi çalışan kendi evini alır.
Wow, kendi evi. E on altı, on altı ile geçinebiliyor mu?
Abi çalışıyorum, otuz bin de oradan geliyor. Yeter.
Oo, bir de çalışıyor ekstradan.
Tabii. He, çalışacağız.
E ne zaman istirahat edeceksin, ne zaman dinleneceksin, ne zaman gezeceksin ülkeyi?
Sıra şu anda istirahattayım ben. Haftada iki gün bana yetiyor.
Bir gün, iki gün.
İki gün.
O, onu o günde çalışsana sen, başka işe git.
Yeter cumartesi pazar. Çalış, başka işe gitmiyorum.
Çalış, çalış ki saray daha güzel yaşasın.
Dur, durmak yok. Saray, <laughs> saray.
Durma, durma, sabah akşam çalış.
Bak çok konuşursan sen de alırlar ha.
Alsınlar be, vatan için alsınlar.
Vallahi alacak.
Ben sizin gibi trolleri Silivri'ye sokmadan gitmeyeceğim hiçbir yere.
Silivri'ye götürürler bak. Dikkat et, Silivri'ye götürürler.
Abla, olası erken Cumhurbaşkanlığı seçiminde Ekrem İmamoğlu mu, Erdoğan mı, Fatih Erbakan mı, Ümit Özdağ mı?
Ay Fatih Erbakan'ı boş ver, o çöp. Şey, ay Fidan Fidan.
Ne çöpü abla, ne çöplüğünü gördün?
Türkiye'nin bir numaralı kaliteli Hakan Fidan.
Hakan Fidan. Hani o Netanyahu'ya böyle gülümseyen olan mı?
Hayır o her
Ama nasıl Netanyahu'yu görünce nasıl, nasıl gülümsüyordu gördün mü videoda?
ama o mecbur öyle onu.
Orta Doğu'yu karıştırdılar. Tabii gülerler.
Hayır. Şimdi bu erken seçim isteyenler o dedi.
Fatih Erbakan neden çöp olsun abla?
Bu erken seçim istiyorlar ya, onlar Sinois.
Kim abla?
Onlar Sinois, senin dediğin o Sinois var ya.
Olur mu abla? Si- Siyonizm A K P.
Hayır, A K P, Türkiye'li.
Yemin ederim A K P. Bak öğrenciler özgürlük istiyor.
Özgürlüğünüz, ulan bunlardan ne olur? Ölmüşler de ağlayanı yok. Bunlardan kendine hayır yok.
Niye abla, bak sana onlar laf etmiyor ama bak teyze diyorlar, sana yol veriyorlar, sana oturucu metroda oturmaya oturak veriyorlar.
Evladım, onların notunu ne zaman verdik biliyor musun?
Ne zaman verdin abla?
Şu şeyde toplandılar ya bir hırsız için, bir dolandırıcı için. Toplandı, o polisi bize asit attılar ya.
Sen gördün mü hırsızlığını abla?
Ben ondan sonra ondan.
Yok, canlı gözüne gördün mü hırsızlığını?
Tabii tabii naklen gördüm o.
Naklen gördün.
O benim oraya gittim.
Allah'ın huzurunda bunu söyleyeceğim bak, burada kayıt içinde Allah da kaydediyor.
Tamam. Naklen gördüm, naklen.
Ama iftira atan iftira doğrulana kadar cennete giremez Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor.
Bak taş at, bak taş attılar.
Sen abla bir saniye, taş, taş atan, taş atan AK Partililermiş.
Bir polise atmak, devlete atmak.
Boş ver sen onu.
Hayır, hayır, hayır. Ak, AK Partililer oraya git.
Ben sana provokatörlermiş abla içinde.
Ha, bura işte onlar.
Onlar provokatörler işte. Onlar A K P'nin yerleştirdiği gençlermiş.
Yazık, yazık. Çok yazık. Vatan bir daha bulunma bir tane. Bak bir tane. Yetmiyor mu?
Vatan değil abla, hükümeti eleştiriyorlar, hükümeti.
Hükümet de bu.
Vatanı değil.
Bak bu milletin
Vatanı, vatanı sevsen, vatan dört yüz bin dolar satılırken, dört yüz bin dolar karşılığı satılırken ses çıkartırsın.
beş yüz altmış sus beş
Ayakkabı kutularında para giderken ses çıkartırdın.
beş yüz altmış bin Trilyon neyse. Onu ne oldu?
Sen belediye başkanı neden hırsız diyorsun?
Bak,
Sen gördün mü abla gözünle çaldığını?
bak dinle.
Sayıştay raporunda çalınmış bir şey yok abla.
Ya dinlemiyorsun ki.
Ama sen de diyorsun hırsız diyorsun, itham ediyorsun.
Bak şimdi bunlar bölüşemediler parayı, tamam mı?
Evet.
Böyle kendi kendilerini ihbar ettiler. Yoksa hükümetin haberi olmazdı.
Peki gemicik alanla bölüştün parayı.
Onlar devlete yatırım yaptı. Onlar gibi cebine...
Devlete yatırım yaptı olur mu abla? Kendi şahsına geçti.
Ah ah millete.
Sen, sen abdest alıp namaz kılıyor musun?
Tabii kılıyorum.
Hırsız diyemezsin kimseye.
İftira atamazsın abla.
Abdest alıp namaz kılıyorsan hırsız diyemezsin.
Ama kendileri ihbar etti kendini.
Abla
Gördün mü gözünle?
Ya adalet yerini bulacak.
FETÖ.
gizli tanık var abla sadece.
Bak.
Bak belge yok.
Bak neye acıyorum?
Sayıştay raporu da yok.
Bak neye acıyorum biliyor musun? Onlara oy veren bu C H P'li insancıkları.
Öle, ölen FETÖ'yle kim paylaştı? Öle, ölen FETÖ'yle kim paylaştı paraları? Onun hesabını
Sen ki, kir- kirada mı oturuyorsun kendi evin mi?
Ekrem, Ekrem. Hapisteki Ekrem var ya, o, o.
Kira, kirada mı oturuyorsun kendi evin mi?
O yedi, o yedi.
Bir de kirada mı oturuyorsun kendi evin mi?
Kendi evim Allah'a şükür.
Ee, nerede oturuyorsun?
Burada Bakırköy'de.
İyi şükür almışsın hangi dö- dönemde aldıysan.
kaç kaç senedir
Ya
Yetiyor mu paran?
Ekrem, kaç senedir Ekrem
hep çalıştık,
Paran yetiyor
buradaydı da hırsız
kazandık, aldık.
mu?
oldu?
Çalıştık, kazandık, aldık.
Aldık.
Ha. E, herkes çalışan, ya vallahi yetiyor çok şükür.
Şimdi emekli maaşın yetiyor mu?
Ne
on
Şimdi bir genç
olacak?
beş lira yetiyor mu?
alabilecek mi abla bir daire? Bir daire alabilecek mi bir genç? genç?
Çalışırsa, kazanırsa alır.
Nasıl
Yavaş alsın abla.
Ama
alacak beş trilyona?
Hadi yürü be, hadi yürü kardeşim.
böyle orada burada yerse karnını da zor doyurur.
Ekrem kaç senedir burada da hırsız oldu?
Altı senedir.
yirmi, yirmi sekiz senedir yi, sen, yok sen, senin beynin, senin, senin beynin çalışmıyor.
Ya sizin göz, beyniniz çalışmıyor, gözünüz görmüyor. Üç tane villayı nasıl aldı? O şeydeki villaları.
Tayyip Erdoğan'ın mal varlığını biliyor musun?
Onun o çeyrek asırdır burada
He.
E,
E çeyrek asırdır işte yaşı altmış beş yaşında reysen emekli diyorlar.
başımızda. Çal.
O da reysen emekli olsun gitsin artık.
Onu yap. Ay dinle, onun yaptığı eserlerle bak hayatta yaşıyorsunuz değil mi? Yolculuk yapıyorsunuz, gidiyorsunuz.
biz yaşamıyoruz. Biz, biz,
Hangi eserini yapmış abla?
Aha bu birinci, aha bu Marmaray.
biz kimsenin, biz kimsenin eseriyle
En
O eser mi
yaşamıyoruz.
birincisi.
abla?
Kendimizle yaşıyoruz.
Yani evet bizim için.
Kendi paramızla yaşıyoruz biz.
Ama ama benim bak
Kendi paramızla. Biz yirmi sekiz sene çalışmışız, emek vermişiz.
siz nerelisiniz? Kökünüz nereli?
yirmi sekiz, benim köküm var ya Konyalı, İç Anadolu.
Hayır değilsiniz Konyalı.
Ha, ben
Siz
Bunlar...
Gerçek Türk kanı taşıyan asla bu nankörlüğü yapmaz. O kadar.
e ben yavru muyum?
Bilmiyorum. Allah bilir, sen bilirsin. Ben ne
sen
Peki Yahudi üstün ödül madalyası
bileyim sen nesin?
Allah Allah.
alan kim abla?
He.
Yahudi üstün ödül nişan madalyasını alan kim?
Ya o kadar takdir ediliyor ki düşmanlar bile madalya takıyor.
O sadece Yahudilere veriliyor ama abla.
Ama Türkiye'deki C H P'liler almıyor.
Pardon siz nerelisiniz?
Sen de nerelisin abla?
Bak siz var ya
Siirtli misin?
Sen de nerelisin abla?
bu günleri arayacaksınız.
al bakayım, oku, oku ne
Sen de nerelisin abla?
Allah'ın bilmiyorum, bilmiyorum.
yazıyor, oku ne yazıyor. Sen asla Konyalı değilsin diyorsun.
Bilmiyorum, benzemiyorsun hiç Konyalılara.
Ama sen, ha ben <laughs> ben gavura benziyorum, Konyalı'ya
Nereye benziyor?
Şey, Ermenilere daha çok benziyor.
benzemiyorum.
E?
Yani.
Ablam onlardan olmayacak. Gavur da oluyorsun, dinsiz de
Ya gel.
Hayır, hayır.
oluyorsun. Onlar sadece Müslüman onlar.
Ay söyler mi nereli?
Hayır, hayır.
Nerelisiniz?
Müslümanlık herkesin kendinde, kendi bilir.
Kendini söyle nereli.
Ben ne bileyim onu?
Abla senin dinin sana, benim dinim bana.
Ben onu ne bileyim?
Müslümanlıkla alakası yok hiçbir şeyin.
Yahu dini
Malı, malı kim götürüyor malı?
Secdeye kafasını koyuyor, malı götürüyor.
Ekrem götürüyor. Ekrem götürüyor.
Sen sen Ekrem'e
Oy verdiğiniz Ekrem.
Allah aşkına sen nereli
Ama
kurban ol, kurban.
olduğunu söylesene.
kimsenin gözü...
Sen de mi Konyalısın yoksa?
Ek, sen Ekrem'e kurban ol, Ekrem'e.
O ben Karadenizliyim.
He.
Ben haktan yanayım.
Karadenizlisin. E tabii Karadeniz'i savunursun.
Kimsenin hakkını kimseye yedirip şey etmem, kabul etmem.
Sen mi? O zaman nasıl yediriyorsun?
Allah'ım ne yediriyorum?
Nasıl yediriyorsun baştakilere? Nasıl yediriyorsun o zaman?
Yemiyor, çalışıyor kot kafa.
Nasıl çalışıyor? Ne çalıştı?
Kot kafa.
Benim benim paramla yapıyor her şeyi.
Görmüyor musun bizim için çalışıyor. Ne ama herkes yapmadı niye?
Benim param benim paramla yapıyor her şeyi kardeşim.
seksen senede, bak seksen senede yapılamayanları yirmi senede yapan birini sevmesen de takdir et.
Benim paramla senin kaf
Başbakan
Saygı duy.
kaf
Emine Erdoğan mı Tayyip Erdoğan mı?
İnsanlık bunu gerektiriyor.
Tintin yanında geziyor.
kaf beyin
Torununa kadar, çocuğuna kadar, yedi sülalesine kadar uçaklarda geziyorlar.
Ya beş senede siz
Sen niye uçakta gezmiyorsun?
beyin cahil ya.
ya ne yapacağım uçak?
Beyin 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 cahil ya, anlamaz, anlamaz.
Ee? Beş senede ne hizmet gördünüz? Üç tane villa aldı, üç tane villayı hesabını sorun.
Beyin cahil anlamaz.
O villaları kolay mı almak Emirgan'da?
Ha git sor, git sor. Büyük şehirdeydi. Kapısını çalıp sorsaydın o zaman.
İnşaat şirket, onun peşi. Size yazık yazık.
İngiltere'deki, Amerika'da Amerika'daki plazalar kimin onu söyle.
Veriyorsunuz ama
Gökdelen'i soruyor abla.
İngilte İngiltere'de, Amerika'daki plazalar kimin onu
Amer Amerika'daki gökdeleni soruyor.
Bak tartışmayın.
söyle.
Muhsin Yazıcıoğlu'nun şu lafı var. Millet Meclisi'nde kavga edenleri meclis lokantasında birbirleriyle can ciğer kuzu sarması olduğunda parti için kimse için tartışmaya değmez dendi.
Abla Muhsin Başkanı kim kim şehit etti?
C H P var ya, Baykal'ın zamanına kadar.
Tartışmayın.
Peki abla
Tamam bak boşuna tartışmayın.
C H P diye bir şey yok, öldü. O Baykal'ın gününe
sen seviyor musun abla Muhsin Başkanımızı? Muhsin Başkan'ı seviyor musun?
o değerliydi.
Peki kim şehit etti abla? Neden kurtarılamadı?
Vallahi onu öyle suikaste gitti.
Kim kim yaptı o suikastı?
Bak C H P var ya, Baykal'ın zamanına kadar C H P'ydi.
Kimin döneminde yaptı? Kim yaptı?
Şimdi C H P çöp. P K K, C H P diye Atatürk Partisi diye bir şey yok.
Peki
Ama anlamıyorlar ki insanlar, yazık o
Sana
Peki Muhsin
insancıklara.
bir şey söyleyeyim mi?
Başkan'ı kim şehit etti abla?
He.
Kim şehit etti?
O parti, o partiye oy veriyorsun ya.
Ne? Tabii.
Herkesin ahını alıyorsun. Gece yastığa başını koyduğu zaman huzurla uyuyabiliyor musun?
Sen bak yaşlı kadınsın.
Onu söyle bana. Huzurla uyuyabiliyor musun? Ha.
Bak yaşlı kadınsın ama hiç kafan çalışmıyor.
Huzurla. Ben mi?
Nelerden nereye geldik?
Ya nereden nereye geldim?
Hiç.
Ben yaşlı değilim. Ben sadece
Ama takdir etmiyorsun.
ha.
Evet evet.
Ya çok
Sen kendine bak, tipine bak önce.
Abi, şey pardon abi, erken seçim, erken Cumhurbaşkanı seçimi olsa adayın kim olmalı?
Siyasete girmeyeceğim. Başka bir konu varsa onu değerlendirecektim de.
Ekonomi ne durumda abi? Ekonomi ne durumda?
Ekonomi durumu iyi değil.
Neden iyi değil bu cennet vatanda?
Ee, bir sürü sebebi var. Depremi var, pandemisi var. Ee, insanların iş beğenmemezliği var. Tüketim çoğaldı. Mesela bizim çocukluğumuzda ne cep telefonu vardı, ne bir şey vardı. Biz e, bir yarım ekmek arası domates soğan koyup yedik mi sevinirdik. E şimdi adam illa diyor ben Amerikan markasından yiyeceğim yemeğimi.
Sen kaç yaşındasın abi?
Ona para yetiyor mu? Yetmiyor.
Sen kaç yaşındasın?
kırk beş.
Köyde yaşadın.
Trabzon off.
Köyde yaşadığında hayvanların var mıydı?
Ben İzmitliyim. Ha. Hayvanlar var mıydı abi diyor.
Vardı, götürürdük, dereye götürürdük.
Şu an var mı?
Köyde yaşayanların hayvanı var mı şu an?
Şu anda var da tek tük var yani.
Niye tek tük var? Nereye gitti bizim üreticiliğimiz? Nereye gitti bizim çiftçiliğimiz?
İşte insanlar dedim ya az önce bak konu başına dedim, insanlar iş beğenmiyor. Adam bugün diyor üç bin liraya diyor çobanlığa kimse gelmiyor diyor.
Tamam da bugün ben yirmi dönüm bir araziyi atıyorum, ektim, biçmek istiyorum. Traktörüme kullanacağım mazotun litresi elli lira. Ben onu nasıl alacağım?
Ama üründe katma değer ürün de pahalı.
E tamam, ürünü üretemiyorum ki zaten satayım. Sen örnek veriyorum. Bugün mercimeği nereden alıyorsun? Ülke olarak Kanada'dan alıyoruz.
Kanada'dan
Peki ben şöyle söyleyeyim. iki binin öncesine gittiğimizde biz Kanada'ya ihraç eden bir ülkeydik.
Peki Kanada'dan almamız gene nereye dayanıyor? İnsanlar köyden buraya geldi.
Üretemiyoruz.
Benim gibi ben de köyden geldim.
Evet, köyden buraya geldik.
Abi diyor milli olamıyoruz diyor, milli.
Tamam, biz üretemiyoruz.
Bıraktım çobanlığı.
Şimdi bugün savunduğunuz,
Üretim yok. Ben de diyorum ki oturayım masa başında beş bin lira maaş alayım.
tamam bugün savunduğunuz bu ekonomiyi bizi bu hale getiren arkadaşlarımıza baktığımızda ülkenin başına geldiklerinde milli görüş, milli düşünce yapısıyla gelmediler mi? Necmettin Erbakan'dan bahsediyorum.
Kişilere ben bahsetmiyorum.
Onun, hayır ben şöyle diyeyim. Onun eğitim verdiği insanlar değil mi bugün bizi yönetenler? Nerede bizim milli görüşümüz? Hani nerede senin ürettiğin, Aselsan'ın ürettiği cep telefonu nerede? Senin ürettiğin hani araç nerede? Sen şöyle söyleyeyim, uçak üretildi, uçak fabrikası kapatıldı, yapan mühendis cezaevine girdi. Ya bunlara bir baktığımız zaman mazotun litresi elli lira, traktör nasıl çalıştıracağım ben? Örnek veriyorum, gübrenin torbası olmuş şu anda iki bin beş yüz lira. Ben nasıl gübreleyeceğim onu? Ya ben, ben de doğuluyum yani, şöyle söyleyeyim sana.
Ben çay, çay, çay var mesela.
Çay diyorsun. Bugün örnek veriyorum, Rize'de çay üretiyor insanlar. Şimdi bakıyorsun mesela çay şeyinde çalışanlara bakıyorsun, o biçenlere, ekenlere, biçenlere. İşte Afgan, Suriyeli, o bu. Bunlar bizim ülkemize girdikten sonra o adam bana beş bin lira günlük verir mi? Vermez. Çünkü beş yüz liraya o çalışıyor. Mülteciyi sen bu ülkeye getirmeseydin ben orada beş bin liraya çalışırdım. Ha, bunu eğer savunacaksak senin deyimine göre diyecek bir şey yok zaten.
Birçok neden var. Zaten biz nedene bağlı değil. Birçok neden var.
Hayır, nedene bağlarsak eğer biz sabahına Silivri'de uyanırız. Nedene bağlamıyorum ben. Net olarak konuşuyorum. Hani sen burada ekonomi çok iyi. Neresi iyi abi? Ha ben de yaşlı dayılar gibi sana diyeyim mi? Çıkar telefonunu mu diyeyim, onu mu istiyorsun?
Ekonomi iyi demiyorum.
E tamam, ekonomi değil. Millet iş beğenmiyor.
Ekonomi iyi olmasının olmamasının da birçok sebebi var.
Hani nerede iş var? Millet neyi beğenmiyor?
İnsanlara da bağlı olan bölümleri var.
Ya tamam, millet neyi beğenmiyor? Bugün örnek veriyorum. Senin ülkende bana kendi ürettiğin bir şeyden bahsetsene. Sen ne üretiyorsun? Sen buğday üretemiyorsun.
Tamam, bunu üretmiyorsak bunda senin de suçun var, benim de var.
Sen zeytin üretemiyorsun.
Hepimizin var yani.
Ya sen çayı üretiyorsun. Senin yaptığın çayın beyaz çay en kalitelisi yurt dışına gidiyor. Altta kalan posayı senin memleketindeki insanlar içiyor.
Sonuçta bu devletin bir parçası sensin, benim.
Abi bu memleketin parçası sensin, benim. Evet, sen burada insanlar iş beğenmiyor diyorsun. Ben sana iş yok diyorum.
Niye biz abi?
Bak ben iş yok diyorum. yirmi dokuz milyon tane işsiz genç var. otuz yaşın altında yirmi dokuz milyon tane işsiz var. Bir bana bunu açıklasana. yirmi dokuz tane milyon. Bu kadar insan niye iş bulamıyor ya? İş yok mu gerçekten yani iş olma ya iş beğenmediği için mi? Sen dediğine göre iş beğenmediği için.
Çalışan insanlar da var ya.
Tamam, ben asgari ücretle çalışıyorum. Gidelim Elsi Vakiki'ye. Bak arkanda hemen gidelim girelim. yirmi iki bin lirayla işe başladım ben orada. İstanbul'da bugün kümes gibi bir evde kaldığında yirmi bin lira kira ödüyorsun. Günlük, günlük on liradan ekmek alırsam, sadece kuru ekmek yersem iki bin lira zaten yetmiyor.
Teşekkür ederim abi. Abla sence ne durumda ekonomi? Geçim ne durumda?
Abi ben söyleyeyim, çok kötü.
Bence çok, çok güzel.
Çok kötü.
Herkes Fakiriz. Para yok diye.
Çok kötü.
A V M'ler, Yok vallahi.
Çocuklar kötü diyor abla.
Yalan mı?
Güzel.
Yalan mı?
Bence çok güzel. Herkes açız diye ağlıyor.
Allah aşkına, Sen bir dakika, senin maaşın ne? Bak Asgari ücret.
Asgari ücret. Evet.
Kirada mısın?
Yok.
Kirada değilsin.
Evet.
Allah bereket versin.
Meslek sahibi olsaydın.
Meslek sahibi olsan ne olacak?
Hayırlısı olsun.
Bir evde bak. Sana bir şey diyeyim mi?
İnsanlar açız diyor. Tatil yerleri dolu.
Kredi kartla patlı. Zengin zengin oldu, fakir fakir oldu.
Görmüyorum.
Yapma Allah aşkına.
Ben inanmıyorum. Bence ekonomi çok güzel.
otuz,
Her şey çok güzel oldu.
Tabii. Sizin gibi
Bizim ekonomi çok iyi ama bir tane yirmi T L.
Ahmet'i dinleyelim. He.
Bence her şey çok güzel.
Ekmek olmuş on beş T L. Evet abi ya.
Abla çocuklar senin mi?
Yok, yok annem, o benim değil, bu benim.
Ben bununum.
Sence nasıl ekonomi yakışıklı?
Nasıl?
Çok berbat.
Aha, Benim için güzel valla, bilmiyorum.
çocuklar berbat dedi.
Destek verin. Çok iyi olacak.
Çok iyi olacak. Hırsıza. Bu bilanço savunulmaz zaten.
Valla biz parti konuşmuyoruz teyze, o yüzden bir şey diyemem ama insanlar böyle E, abla İmamoğlu'na kızdı.
Abla gel, abla gel.
Herkes ağlıyor açız ama her yer dolu.
Bir bakın mağazalara bir bakın ya, kasada sıra yok. Bak git oturacak bir kahve içecek yer var mı? Bu insanlar cebinde parasız mı geziyor? Be- bedava cebinde parasız
yirmi dört yaşındayım. on üç yaşından beri çalışıyorum restoran sektöründe. Ee, şu anda yeni ev aldım. dört buçuk milyon borcum var ama hiç takmıyorum. Niye? İnsanlar çalışmak istemiyor. Gençler.
Milyona saldın.
Ev aldım. Şu anda
dört buçuk milyon saydın eline.
Saymadım, hayır, borcum var.
Nasıl borcun? Faiz mi kullandın sen?
Faiz kullandım.
Ezan okunu ama faiz kullan, faiz yiyen Allah ve Resulü savaş açmıştır.
faiz kullan, E, ev sahiplerine ne demek? on üç milyar kiramı otuz milyar istedi.
O, o yanarken sen de mi yanmak istiyorsun?
Ben yanmıyorum ki abicim.
Siz Allah'a hesap veremezsiniz ki.
Niye veremeyelim? Sen benim...
Faiz Allah ve Resulüne savaş Ama Öyle, Kurban oldum.
Ne alakası var abi ya? Ne alakası var? Hayır. Şu anda
bak bu canı veren Allah Azze ve Celle bak.
Ama şu anda faizden tutuyorsun.
Helak insan Emir helak diyor bak.
yanlış düşünüyorsun. Abicim, Ya abicim ben, Tamam, Ben on üç yaşında.
bir damla sudan yarattım. ben sana anlatamıyorum. Neden faiz aldın?
Ben on
T L ya. Bir T L Olması elli kuruştu önceden ya.
Yalan söyleme olmaz ki.
Ya önceden elli kuruştu, olmuş beş T L, bu ne ya?
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Ekrem İmamoğlu mu? Recep Tayyip Erdoğan mı? Fatih Erbakan mı? Ümit Özdağ mı? Kim oy verirsin?
Ha, şimdi ben söyleyeceğim, benim çok uzun süre, kısa mı söyleyeyim?
Olsun, sıkıntı yok. Uzun da olur abi.
Uzun olsun. Şimdi ben İmamoğlu'na veririm, tamam mı? Ben daha evvel bir kere bir yanlışlık yaptım. O baştaki belediye başkanı olurken hayatımdan öğrenmiştim. Ve onların hayatı buradan buraya kadar yalan. Bunları yalan, tamam mı? yüz bin tane oyum olsa dokuz yüz doksan dokuzdan bir tanesini vermem. Ver.
Müslüman asla yalan söylemez ama Müslümanız diyorlar.
Ha bak bunu işte, ha çok yere geldim bak.
Tabii abi, Müslüman asla yalan söylemez.
Şimdi sana burada da solda birini de göstereceğim elimle neresi olduğunu.
Evet.
Şimdi bizde altmış birde gitti bir hacı babamız vardı altmış birde. Ben altmış ihtilalini çok iyi bilirim. on beş on altı yaşlarındaydık.
Maşallah abi.
O günkü durumları kim ne biçim yürüdü, kim kime saldırdı onları hepsini bilirim. Ben seksen bir yaşındayım. O da bitmek üzere bir ay.